Şimdi bir e, eviç makamında bir ilahimiz var yine Hazreti Yunus'tan. Taştı rahmet deryası, gark oldu cümle asi, dört kitabın manası, La ilahe illallah. Taştı rahmet deryası, gark oldu cümle asi. Taştı rahmet deryası, gark oldu cümle asi. Dört kitabın manası La ilahe illallah. Dört kitabın manası La ilahe illallah. Budur esmanın hası, Siler kalbinden pası. Budur esmanın hası, Siler kalbinden pası. İsmi azam duası, La ilahe illallah. İsmi azam duası, La ilahe illallah. Yunus da bunu dedi, Yanar yürekte odu. Yunus da bunu dedi, Yanar yürek aşk odu. Mevla'nın güzel adı, La ilahe illallah. Mevla'nın güzel adı, La ilahe illallah.
Ellerinize, dillerinize sağlık.
Eyvallah. <laughs> Evet, eyvallah.
Allah razı olsun.
Evet, evet.
Tabi burada Hazreti Yunus'un ifadesi galebet rahmeti ala gadabi hadis-i şerifi var ya, ona telmih var.
Evet.
Taştı rahmet deryası, gark oldu cümle asi. Yani isyankarlara Cenab-ı Hak bir rahmet kapısı açmış. O yüzden biz onun rahmetine sığınarak dualarımızda da hep diyoruz ki Ya Rabbi ne olur bize adlinle değil rahmetinle muamele eyle. Hesaba çekeceksen bizi rahmetinle hesaba çek. O yüzden burada bunu ifade ediyor ama en önemli tarafı burada kelime-i tevhid.
Evet.
Kelime-i tevhid esasında tam tevhidi ifade eden, Allah'ın bir olduğunu ilan eden böyle spot reklam cümlemiz. La ilahe de burada nefi var. Nefi nedir? Bütün ilahları elimizin tersiyle itiyoruz. İllallah'ta nedir? Onun yerine bir tek Allah'ın iradesini ikame ediyoruz. Dolayısıyla ilah kelimesi eferaeyte men ittekaze ilahehu heva ayet-i kerimesi var. Siz heva ve hevesini ilah edineni görmediniz mi hiç?
Gördüm, evet.
Ne demek o ilah? Bizde dediğini yaptıran her irade, davranışlarımıza şekil veren her anlayış, esas ilah odur. Dolayısıyla biz la ilahe derken bize talimat veren, efendim bize dediğini yaptıran o Allah'ın dışındaki tüm iradeleri bir kenara itiyoruz. Onun yerine işte bu, bu nefi ispat da Allah'ı onun yerine koyuyoruz. Hatta ben şeyde böyle söylüyorum. Mesela itikat var ya, İtikat kelimesi ukde kelimesinden türetilmiş.
Evet.
Ukde düğüm çalmak değil mi? İtikat nedir? Bir kişinin kendi kendisini düğümlemesi, bağlaması.
Bağlanmak. Evet.
Nereye bağlanıyoruz? Diyoruz ki ya Rabbi bundan sonra ben kendi irademe ve canımın istediği gibi yaşamayacağım. Senin iradene göre yaşayacağım demektir. Kendi kendimizi biz bağlıyoruz. Bizi bir başkası bağlamıyor. Esasında iman özgür iradeli olan iştir. İtikatta da biz de diyoruz ki ya Rabbi bütün ilahları bir kenara ittim ben. Sadece senin iraden benim hayatımda iktidar olacak.
Eyvallah.
O yüzden bunu tevhidin tam kendisidir. Burada Yunus bunu ifade ediyor bize.
Eyvallah. Hocam programın sonuna doğru geldik. Bir ilahimizle devam edelim. Yine Hazreti Yunus'tan devam ettik. Bugün öyle zuhurat <laughs> öyle geldi. Ben bu yolu bilmez idim. Hepimizin bildiği meşhur bir ilahi. Efendim, onun tabii farklı makamlarda besteleri var. Hicaz olanını okuyalım. Ahmet Hatipoğlu hocamızın bestesini okuyalım. Ben bu yolu bilmez idim, aşk gönlüme düştü gider. Aşk elinden dertli yürek kaynayı ben taştı gider. Aşk elinden dertli yürek kaynayı ben taştı gider. Kerim Allah, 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 Rahim Allah, Allah, Allah. Ol Kerim'e hu diyelim, hu, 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 hu deyip aşka erelim. Hu Allahu, hu Rahman hu, hu Settar hu. Aşk oduna yanmayanlar, öleceğin sanmayanlar, göz açıp uyanmayanlar, şöyle gaflet bastı gider. Göz açıp uyanmayanlar, şöyle gaflet bastı gider. Kerim Allah, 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 Rahim Allah, Allah, Allah. Ol Kerim'e hu diyelim, hu, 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 hu deyip aşka erelim. Hu Allahu, Hu Rahman hu, hu Settar hu. Nefsi doyunca yiyenler, kana kana uyuyanlar, dili gıybet söyleyenler cehenneme uçtu gider. Dili gıybet söyleyenler cehenneme uçtu gider. Kerim Allah, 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 Rahim Allah, Allah, Allah. O Kerim'e hu diyelim, hu, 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 hu deyip aşka erelim. Hu Allah hu, hu Rahman hu, hu Settar hu. Bu aşk bana bir düş idi, Hak müyesser kılmış idi. Derviş Yunus bir kuş idi, halk içinden uçtu gider. Derviş Yunus bir kuş idi, halk içinden uçtu gider. Kerim Allah, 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 Rahim Allah, Allah, Allah. Ol Kerim'e hu diyelim, hu, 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 hu deyip aşka erelim. Hu Allah hu, hu Rahman hu, hu Settar hu.
Elinize dilinize sağlık.
Eyvallah hocam.
Ahmet Üstadımıza da Allah rahmet eylesin.
Ahmet Hatipoğlu hocam, Allah rahmet eylesin. Eyvallah. Böylelikle hocam programımızın sonuna gelmiş olduk. Değerli dostlar, gönül kulağınızı, kalp kulağınızı efendim bizlere müteveccih ettiğiniz için. Öyle değil mi hocam? Kulağın rahmet esintilerinden nasip alabilmesi için müteveccih olması lazım.
Evet, kulak vermesi lazım.
Kulak vermesi lazım ama kalp kulağı, e, gerçi her cihetten, altı cihetten ses alabilir kalp. E, kulak da öyle efendim. Teşekkür ediyoruz efendim hepinize. E, gönül frekansında özge özel bir zamanı birlikte paylaştık. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz efendim.